Yeşil sahada fırtına gibi esen Lionel Messi, rakip olarak seçilecek en son futbolculardan bir tanesi. Müthiş futbol yeteneği, zekası ve performansı onu en iyilerden biri yapıyor. Aynı zamanda da o unutulmaz bir futbolcu. Rakipleri arasında onu unutamayan çok sayıda futbolcu var. Gelin Lionel Messi'yi asla unutamayacak yedi futbolcunun kim olduğuna bakalım. bir. Cristiano Ronaldo. Messi'nin en büyük rakibi tartışmasız Cristiano Ronaldo. Yıllardır iki futbolcu birbirleriyle karşılaştırılıyor ve sürekli hangisinin daha iyi olduğu üzerine bir tartışma sürüyor. Ama şunu söylemek gerekiyor, ikisi de birbirini asla unutmayacak. Ronaldo'nun Messi'yi unutmayacağı anlardan bazıları ise bunlar. Gelin hep beraber izleyelim. iki. Sergio Ramos. Sergio Ramos'la Lionel Messi için de iki ezeli rakip diyebiliriz. La Liga'da defalarca karşı karşıya gelen ikili arasında zaman zaman tansiyon da yükselmiş. Ramos çoğu maçta kendisini geçen Messi'yi eminiz unutamayacak. Siz ne düşünüyorsunuz? üç. Pepe. Real Madrid'li başka bir futbolcuda sıra. Messi ceza sahasına girmesin diye elinden geleni yapan Pepe çoğu zaman başarılı olamamış. Yeşil sahada sık sık karşı karşıya gelen iki futbolcu genelde birbirlerine faul yapıp sarı kart görüyorlar. İşte o pozisyonlardan bazıları. dört. Iker Casillas. Iker Casillas'tan bahsetmezsek olmaz. Eminiz Casillas'ı en çok zorlayan futbolcu Messi'dir. Messi'nin sert ve net şutları Casillas'a her zaman zor anlar yaşatmış. Gelin Arjantinli yıldızın Casillas'ın koruduğu kaleleri havalandırdığı gollerinden bazılarını izleyelim. Çoğu zaman İspanyol kalecinin yapacak hiçbir şey yok. beş. Casemiro. Messi yeşil sahada durduramayan futbolculardan bir diğeri de Brezilyalı futbolcu Casemiro. Real Madrid'de oynadığı dönemde sık sık Messi'yi savunmak ve onu durdurmak zorunda kalan Casemiro'nun bu konuda pek de başarılı olduğunu söyleyemeyiz. Genelde orta sahada karşı karşıya gelen ikiliden hep Messi rakibini gerisinde bırakmış.
altı. Paul Scholes. Eski İngiliz futbolcu Paul Scholes'da sıra. Manchester United'da beş yüzün üzerinde maça çıkan Scholes'u Messi kadar hiçbir futbolcu zorlamamıştır. Ayrıca Scholes, dünyanın en iyi futbolcusunun eski takım arkadaşı Cristiano Ronaldo değil, Lionel Messi olduğunu savunmuş. Yaptığı açıklamada dünyanın en iyisi Messi. Ronaldo da harika bir oyuncu. Hızı ve gücüyle yaptığı işte sansasyonel bir isim. Ama Messi daha komple bir futbolcu. Pasları inanılmaz. Her şeyi yapabiliyor demiş. yedi. Pau Lopez. Leo Messi'yi unutamayacak bir diğer futbolcu da İspanyol kaleci Pau Lopez. Bir maçta Messi'nin ayağına basan Lopez'in yıldız futbolcudan hiç haz etmediği anlaşılmaktadır. Gerçi haksız da sayılmaz. Çünkü Arjantinli yıldız Lopez'in koruduğu kaleyi neredeyse hiç boş bırakmamış.